Bir kar yağar ince ince, bir kar yağar ince ince, komandonun hali nice, komandonun hali nice. Bir
Hoş geldin.
Pideler nerede?
Ananas ol.
Ah, ay, Kamil, bunlar ne?
Ananas ol.
Lahmacun olmasın.
Bakkalda lahmacun mu olur?
Kamilciğim, ben ne almaya geldim?
Pide.
Buradakiler ne?
Ananas ol.
O zaman niye pide yok diyorsun?
E onlar satılmıyor.
Ne yapayım? Ne yapayım?
Oğlum süper dans ediyorsun ya. Mükemmel dans ediyorsun.
Doktor değil. Benim adım Doktor Mangal. Doktor değil.
Ne yapayım?
Ah, olacak iş değil. İpi yine sıkı saramamışım.
Ne yapayım?
Dedim.
Bütün siparişler dağıtıldı.
Ne yapayım?
Hiç müşteriye böyle davranılır mı? Üstelik adamın pizzalarını da yemişsin.
Ne yapayım?
Ya sen ne biçim adamsın ya? Adam bizi mahkemeye vereceğini söyledi de zor vazgeçirdi.
Ne yapayım?
Senin iş akdine son veriyorum. Bu müessesenin bir ismi var.
Ne yapayım?
İşte bu yüzden bakkallar RDGVBD'yi, yani robot dansına gönül vermiş Bakkallar Derneği'ni kurdular. Yaşı gelen her bakkal katılabiliyor. Bana da davetiye gönderdiler. Artık robot unvanını almaya hak kazandım.
Ne yapayım?
Lan Bilo. Şu arabadan sigara mal gel hele.
Nerede ki abi araba?
Nerede oğlum, yolun başında.
Sen hayırdır abi gençlerle üst perdeden konuşuyorsun?
Ne üst perdeden konuşacağım Cio? Görmüyor musun? Soru sormak için soruyor.
Olsun abi. Herkesle düzgün konuşacağım bundan sonra. Hepsi benim kardeşim.
Ne yapayım?
Şöyle gel.
Ayıp sana Gökhan abi ya. Bu tavrını konuşmanı değiştir abi ya. Ben bu yaştan sonra hiçbir şeyimi değiştiremem Cihat.
Lokman! Ver oğlum müziği!
Right now, lick it good, lick this just like you should. My neck, my back, lick my.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.